84 milyon vatan evladımızın tamamını biz milli görüşçü olarak görürüz. Çünkü milli görüş bu toprakların özü demektir, mayası demektir, değerleri demektir. Dolayısıyla biz kimseyi bu anlayışın dışında görmeyiz. Kişiler bakımından ayrı ama kurumsallık bakımından bugün milli görüşün tek bir partisi var, o da Saadet Partisi'dir. Bu söz bana ait bir söz değil. Bu söz Erbakan hocamıza ait bir sözdür. Milli görüşçü olmak iddiadır, Saadet Partili olmak ispattır derdi Erbakan hocamız. Çünkü milli görüş konuşulacak değil, yaşanacak bir idealdir. Milli görüş temelde hakkı üstün tutmayı, maneviyatçı olmayı, nefis terbiyesini esas almayı kabul eder. Ama bugün iktidarın yaptıklarına, uygulamalarına baktığımız zaman biz hakkı üstün tuttuğunu göremiyoruz. Kuvveti üstün tutuyor. Az önceki görüntüler ne demek? Ben para gücünü, ben devlet gücünü üstün tutuyorum demektir. Kuvveti üstün tuttuğunuz manasına geliyor. Bugün Türkiye'de hangi insana sorarsanız sorun, Türkiye'de gerçekten hukukun bir üstünlüğü mü vardır yoksa üstünlerin bir hukuku mu vardır? İster AK Partililere ister MHP'lilere de sorun. Bugün maalesef üstünlerin hukuku geçerlidir. Bugün mahkemelere gittiğiniz zaman suçsuzluğunu ispat için delil aramıyorlar, torpil arıyorlar. Bir işe gireceklerse yeteneklerini ortaya koyamıyorlar. İşe gireceklerse torpil, dayı, amca arıyorlar. Siz ülkeyi bu hale getirirseniz, milli görüşçü olduğunuzu iddia ederseniz bu sadece iddiada kalır. Hocamızın Numan Bey ile ilgili özel söyledikleri de var zaten. Basın toplantısı hocamıza sormuşlardı. Efendim Numan Bey ayrıldı, ne düşünüyorsunuz? Hiç demişti. Bizim bunlara ayıracak vaktimiz yok demişler. Dolayısıyla bu sözlerin herhangi bir karşılığı yoktur. İnsanımız milli görüşçüdür. Bu anlayışı temsil eden parti Saadet Partisi'dir. Siz uygulamalarınızla, yaklaşımlarınızla, anlayışınızla, politikalarınızla milli görüşü gösterirseniz o ideale sahip olduğunuzun ispatını yapmış olursunuz. Bugün AK Parti'nin hiçbir politikasında biz milli görüşün emaresini göremiyoruz.